Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bana abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü konumuz madende yaşamak. Evet arkadaşlar, madende yaşayacağız arkadaşlar. Uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bir de bonus sandık açmıştım. O yüzden arkadaşlar ellerimde şeyler var, yani hiçbir yere dokunmadım. Sadece bonus sandıkı açtım. Arkadaşlar ya niye ben sandık derim? Evet, niye ben sandık derim Allah aşkına ya. Hop. Hop. Hoppa. Şimdi arkadaşlar ben bir köye gideceğim. Köy ya da şey olabilir mi acaba? Tapınak, evet. Ana haç. Allah Allah, haç var ya Allah aşkına, şu haçı kim yaptı ya? Ya Allah aşkına ya, hacı yapalım da yani. Ben Türk'üm, Türk. Anam. Evet gidiyoruz. Lan nerede sen acıkıyor? Hızlıca gitti. Kolaymış o. Ya senin neden bu kadar hızlıca canın gidiyor Allah aşkına? Aa bak ya. Çıldıracağım Allah aşkına. Evet arkadaşlar, şimdiden bozulduk. Şimdi arkadaşlar bizim yemeğe ihtiyacımız olacak. Şimdi şuradaki yemekleri bir şamarlayalım. Oo karpuz güzel güzel. Al al. Yani güzel bir seedmiş ha. Bu arada arkadaşlar ben bir seed uydurdum. Güzel bir seedmiş. Bir de arkadaşlar size bir önceki gün olanları söyleyeyim. O kadar şanslı bir seed'deymişiz ki arkadaşlar. Ne oldu hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi rastgele bir seed yazdım, tamam mı? Bonus sandığı açtık, kırdık, tamam mı? Ondan sonrasında Bahadır köy bul dedi. Yanımızda köy var. Tamam. Bunda bir şey bulamazsınız. Belki de şansa gelmiştir diyeceksiniz. Tamam. Şimdi biraz daha zorlaştırmış dedi. Köydeki madencinin içinden 7 tane obsidyen, 4 tane elmas çıkmasına ne diyeceksiniz? Birazcık yani imkansız kadar şey. Yani o yüzden bayağı şanslıymışım. Telefonumda gerçekleşti bu olay. Şimdi arkadaşlar şunu da şamarlamak istiyorum ya. Şöyle şamarlayacağız. Şamarla şamarla. Ah. Tamam, bir olmuşuz. Hop. Ya o kadar mı yavaş ya? Neyse boşver, böyle gideceğiz. Zaten kolay değil. Ana maden. Maden. Ama şimdi bu işte değilim. Aha koyun et demek. Aha koyun et demek.
Yarım kaldı ya. Harcayamam ki. Şunları alalım. Neyse bunlarla idare ederiz. Bizim vallahi canımız ihtiyacı var. Yemeğimiz yok. Yani yemeğimiz vardı da. Aha. Ya niye ben çoğunu zaten şey yapıyorum? Tamam, iki tane daha var. Oh, mis gibi. Ana! Dur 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 dur. Bu biraz önce ne yaptı? Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu takla atıyor muydu lan? Sen takla. Anam. Ha, tamam, yemek yemek. Sıkıntı yemek. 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 Yiyin arkadaşlar, yiyin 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 yiyin. Ölmeye ölüyoruz ya. Ye. Ye artık, koşmak yok. Oo ye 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 ye. Böyle evet, güzel. Evet, bakalım ne kadar yaşanmış. Yok hiçbir şey. Şimdi arkadaşlar o panda nereye gitti Allah aşkına? Arkadaşlar gördünüz değil mi takla attığını? Yani ben bile şaşırdım ya. Hani nasıl takla atabilir Allah Allah Allah. Koşmayacaktık evet. Hı. Şimdi burada bir maden var. Düşme. Düşme diyorum, düşme Allah aşkına. Ay Allah. Buraya düşersin daha kötü olur. O yüzden hop. Evet güzel parkurun. Hop alalım seni. Arkadaşlar bizim yeterince fazla yiyeceği olması lazım. Çünkü madende yaşayacağız. Duyduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar koşmayalım. Aha. Bu neymiş? Evet. Bunlar. Arkadaşlar pandalık yerlere geldik galiba. Evet pandalık. Tam pandalık yerler. Aha inek. Yemek. Sen yemeksin sen. Mö deme mö deme. Ha, güzel. Şimdi arkadaşlar bizim şöyle buradan gezelim. O zaman nereye gezeceğiz? Onu merak ediyorum. Oradaki kocaman ağaç. Fazla mı büyük? Bana mı öyle geldi? La çok büyük bu. Aha panda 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 panda. Takla at panda. Takla at.
Yaparsak belki aklına gelir. Aha. Evet. Bu panda şeyi aldı. Güzel. Sıkıntı değil. Aha. Yok yok. Vallahi yok. Yedi. Yedi. Yok. Vallahi yok. Harbiden yedi ya. Ya nasıl yedin sen ya? Şimdi. Ha. Tamam sen ye. Heh. Güzel. Aha panda bir tane daha. MLG yapabilirim. Ama yapmayacağım. Acaba bunlardan et çıkar mı? Sizce arkadaşlar çıkar mı diyeceksiniz. MLG için arkadaşlar 3 tane toprak. MLG diyorum sürekli arkadaşlar, üzgünüm ama. Şimdi arkadaşlar birazcık akşam oluyor. O yüzden hızlıca bir şeyler bulmalıyız. Ya da arkadaşlar time set day yapacağız. Mecbur. Arkadaşlar biz bence birazcık yer altına girmeye başlayalım artık. Üstümüzü kapatalım. Arkadaşlar gece şunu burada yapacağız. Şimdi bir tane meşale alalım. Arkadaşlar. Evet şu an bayağı karanlık. Evet. Şimdi arkadaşlar güzel görüyorsunuzdur umarım. Birazcık geceliğin burada takılmamız lazım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bir tane bizler bir tane şunu yapalım. Arkadaşlar Bedrock sürümünde oynuyorum ben. Gördüğünüz gibi. Bedrock bakın. Bir şey buldum arkadaşlar. Bakın koyuyorum ama gidiyor. Birazcık geri gidelim. Hop. Öldüm. Tamam. Şimdi bizim ilk önce <clears throat> ne yapmamız lazım? Evet, kahverengi boya alıyoruz. Tamam. Kahverengi. Evet, tamam. Şimdi kakao çekirdekleriyle bir tane aldık. Bir tane aldık da şunları da yapalım. Ah, şunu da yap. Yapamıyoruz. Ya niye yapamıyorsun Allah aşkına ya? Ha doğru, boya lazım. Bir tane karpuz tohumu. Hayda, neyle yapılıyordu o ya? Nasıl yaptın sen?
Bir tane karpuz tohumu aldık. Tamam. Şimdilik şunları koyuyorduk ama nasıl yaptık onu anlamadım Allah aşkına. Şöyle kahverengi boya. Arkadaşlar yatak yapmamı istiyor musunuz? Söyleyin bakalım. Yatak niye yapamıyorum? Yatak. Neredesin yatak? Heh. Arkadaşlar hemen yatmamız lazım. Bayağı yatalım. Şöyle şöyle bir üstümüze. Ya niye yapamıyorum diyorum ya. <clears throat> Ne olduğunu farkındasınız değil mi? Harbiden ne olduğunu farkındasınız herhalde. Tamam kıralım hadi çıkalım artık. Madende işimiz var. Şimdi anam kırmayacaktık. Tüh. Şöyle koy. Arkadaşlar şimdi bizler aşağı ineceğiz. Aha. Anla selam. Neyse. Arkadaşlar bizler artık inmeye başlayalım. Ne yapacağız artık? Madene inelim dedik. Artık yani bahane yok. Hop inelim. Evet. Arkadaşlar ben bittim. Hadi biz inmeye devam edelim. Arkadaşlar sıfır noktasına gelince birazcık büyüteceğim ve arkadaşlar bu videoyu kapatacağım. Çok büyük, çok fazla video, çok fazla şey yapmama izin verilmiyor çünkü. 15 dakikadan fazla olmuyor. Evet. Sıfır noktasına inmek zorundayız. Hadi bakalım iniyoruz. Onda da bitiriyor. Evet olsun. Çünkü sıfırda şey oluyor. Arkadaşlar birazcık büyütüp evi birazcık yapalım. Geniş. Hadi bakalım. <clears throat> Küçük bir ev yani çok fazla büyük de istemiyorum. Şimdi arkadaşlar biz madende yaşayacağız dedik. O yüzden şunu yapıyoruz.
Bir tane taş şey yapıyoruz. Haydi bakalım bismillah. Hah, tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar çok büyük bir tane evde istemiyorum daha aslında. Yani çok da büyük olmasın. Şöyle şurada klasik bir yatak. Güzel. Şurada klasik bir şey olsun. Arkadaşlar bu kadar yeter. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere.